Biraz heyecanımız da var bizim hazır görün.
Ben de heyecanlanıyorum sizi gördüğüm için.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Burada bir sürü yarışmacı arkadaşlar sergileri.
Standlar arasında gezerken ilk orta okul öğrencileri de lise öğrencilerimiz de kendilerine eşlik ediyorlar. Kendilerine eşlik ediyorlar.
E, sosyal inovasyondur. Bu tarz e, yarışmaların yapıldığı yerler. Sağ tarafta e, insan hava araçlarında derece alan arkadaşlarımızın standları var. Bitirme projesi yapan arkadaşlarımızın standları var.
Bugünün çocukları, bugünün gençleri, yarının bilim insanları, mucitleri, astronotları,
E, burada biyoteknoloji inovasyon yarışması.
yarının umudu gençlerimize her zaman en büyük önemi gösteren saygıdeğer Cumhurbaşkanımız tüm yoğunluğunun içerisinde yine gençlerimizi, çocuklarımızı yalnız bırakmayıp
Bu sene ilk defa e, yükseklik uçağı roketi yarışması yapıldı.
Mert sen şeyi çeksene.
Teknofest'i ziyaret ederek bizleri bir kez daha onurlandırıyor.
Öğrencileri çeksene Mert.
Bilgi vermek istiyor öğrencimiz
İsterseniz roket standına doğru bakalım.
ve standın önünde unutulmaz bir hatıra fotoğrafı çekiliyor ve bağımsızlığımızın sembolü Türk bayrağımız hediye ediliyor Cumhurbaşkanımıza büyük alkışlarla ve saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Türk bayrağımızı öperek alnına koyuyor.
Murat.
Kutsal Türk bayrağımız, yarınımız umudumuz, gençlerimiz, çocuklarımız ve Cumhurbaşkanımızın elinde çok güzel görüntüler Teknofest'te. Hatıra fotoğrafları çekilmeye devam ediyor.
Burası benim de mensup olduğum okulun e, model uydu yarışmasında e, derece aldığı.
Çocuğu oradayken
Evet, oradaydı evet.
Roket kategorisinde ikinci olan ekibin şu anda inanılmaz bir anı hatıra olarak öğrencilerimizin önünde Cumhurbaşkanımız tarafından imzalanıyor. Sevgilerimle, başarılar dilekleriyle Cumhurbaşkanımız şu anda ana sahne önünde bir Teknofest hatırası fotoğrafı çektiriyor. Projeleriyle ilgili bilgileri aktarıyorlar Sayın Cumhurbaşkanımıza.
Bunun için öğrenmemizi reddediyor. O yüzden İnşallah bu başarınız muhakkak karşılığı gelir.
Roket yarışmasında ikinci olan ekibimiz, sevgili gençlerimiz.
İnşallah.
Evet, roket alçak irtifa ikincisi olan ekibimiz şu anda Sayın Cumhurbaşkanımıza projenin detaylarını anlattı ve hemen bir yanındaki standa geçiyor.
Hoş geldiniz efendim. Biz Pamukkale Üniversitesi'nden katılıyoruz.
Cumhurbaşkanımız Pamukkale Üniversitesi standında
Hazar takımı. Ee, yüksek irtifa kategorisinde katılıyoruz. Geçtiğimiz yıl da katılmıştık. Türkiye birincisi olmuştuk. Sistemimizin ilk sistemlerini almıştık.
Hazar adlı roketin başında şu anda
Bu sene yine katıldık. Yine Türkiye birincisiyiz. Evet. E, roketimiz beş bin dokuz yüz elli altı metre irtifaya çıktı. Tüm görevlerini başarıyla yerine getiren tek roket. Bütün alt sistemlerini başarıyla e, indirdik.
yaklaşık altı bin metreye çıkan roketle ilgili önemli detayları Cumhurbaşkanımıza aktarıyor başarılı öğrencilerimiz.
Hatta şu an e, roketin yukarıya çıktığı sistemleri kullanıyoruz. Kendi pilini kullanıyoruz hala da. Sistemimiz çalışma halinde devam ediyor.
İyi dileklerinden oluşan yazısı ve imzasıyla Sayın Cumhurbaşkanımız Pamukkale Üniversitesi'nin Hazar adlı roketine imzasını atıyor.
Çok teşekkür ederiz. Sahnede görüşmek üzere.
İşte bu büyük motivasyonla okumaya devam edecekler.
Yani diğer ekibimiz yüksek irtifa, biz orta irtifa. üç bin metre kategorisinde iki bin yedi yüz otuz dört metreye çıktık.
O rokete her baktıklarında Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası ve iyi dilekleri onların en büyük motivasyonu olacak.
E, roketimizi e, sapasağlam kurtardık. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sizden de imza alalım.
bin beş yüz metrede efendim. Ee, ilk kez katılıyoruz. sekiz aylık bir e, çalışmanın neticesinde.
Geçen yıl katılmadınız mı?
Yok efendim. İlk kez katılıyoruz.
Gaziantep bu yıl üçüncü kez gerçekleşiyor ve bundan sonraki yıllarda büyük festival coşkusu.
Teknolojide aklınızda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.